Halkın yarısına adamlar 20 yıldır mal diyor. Sinirlendim lan. Ya halkın yarısını 20 yıldır mal diyen bizden başka ülke herhalde bir şey vardır. Amerika vardır yani. Amerika'da da aynı seviyeye kimse düşmek istemez yani. O sebeple bu videoyu çekiyorum. İnşallah faydalı olur. Türkiye'de son 20 yılda bir şey değişmedi. AKP kazandı. Muhalifler halk mal dedi. Bu artık o kadar fazla tekrarlandı ki kimse bunu sorgulamadan geçiyor. Slogan atılıyor artık yani. Bu slogan oldu bir resmen. Ben bugün tam tersini yapacağım. Yani tamamen mantıki bir şekilde, asla reddedilemeyecek bir şekilde bunun yanlış olduğunu göstereceğim. Artık bu slogandan insanlar bıktı çünkü artık. Yeter lan. Yeter oğlum. Burada kocaman bir tane flowchart yaptım gördüğünüz üzere. Tamamen mantıki. Hiçbir siyasi şeye girmeyeceğim. Hiçbir siyaset yapmadan bu şeyin ne kadar saçma olduğunu göstereceğim. Dünyada başka hiçbir yerde böyle bir şey yok çünkü bir Amerika'da var. Şimdi şöyle dur. İlk önermeden başlayalım. Şimdi AKP oy verenler mal mı arkadaşlar? Burada iki şey var. Birincisi mal ne? Malın kastını tam olarak anlayacağız. İkincisi çoğu mu kastediyor yoksa hepsini mi kastediyor? Yani AKP'ye oy verenlerin tamamı mı mal yoksa çoğu mu mal? Şimdi mal kastımızı bir belirleyelim de ondan sonra şey yaparız. Şimdi mal deyince insanların aklına şu gelecek. Düşünmeden rey verenler. Yani karizmatik geldi, samimi geldi, bana öyle geldi, bana şöyle geldi. Ben bunu kalbim ısın diye rey verenler. Yani rasyonel bir şey yok. Sadece hissi. Düşünmek yerine takım tutar gibi yani o bizden. Daha önce ona verdik. Buna vermeye devam edeceğiz. Takım tutar gibi oy vermek işte. Bunların neticesi ne oluyor? İnsanlar diyorlar ki hissi manipülasyondur. Yani dini hassasiyet üzerinden seçmenleri, halkı manipüle ediyorsun. Halk mal olduğu için buna kanıyor ve sana oy veriyorlar. Bunda ne olur? Kötüdür yani. Bir AKP'li manipülatörler var. Artı mal Türk halkı var. Eşittir ne oldu? Halk kandırıldı. Ne oldu abi? 23 yıl iktidar. 23 yıldır halkı manipüle etmek ne kadar mantıklı, geçerli bir şey de ona geç tamam. Kabul ettik her şeyi. Böyle mesela burada bir misal vermiş demiş ki reis Allah dedi. Sonra halk cahil olduğu için Allah'a duydu. Manipülasyon yapıldı. Sonra dini hassasiyeti uyandırıldı. Bu yüzden reis oy verdi falan gibi şeyler yani. Erdoğan'a oy verdi. AKP'ye oy verdi gibi şeyler yani. Bu mallıktır yani. Buna mal deniliyor yani. Ben buna mal diyorum demiyorum. Buna mal deniliyor. Malın umumi manası bu yani. Şimdi çoğu mu mal, hepsi mal. Kötü yoldan gidelim. Yani hiç olmayacak en yanlış yoldan gidelim. Bu biraz daha az yanlış ama bu da yanlış. Bu da o kadar fazla yanlış ki. Yani üçgen dörtgen ne kadar yanlışsa bu da yanlış. Üç kenarlı bir dörtgen ne kadar yanlışsa bu da yanlış. Bunun mal olduğunu a priori olarak ispatlayabilirsin çok basit bir şekilde.
Şimdi hepsi mal. Hepsi mal olunca ne oldu? Ülkenin yarısı mal. Hatta yarısı değil. Yarısı artı artı mal. Yani ülkenin yarısı AKP %50 de %49,5 bu ne lan? %49,5 de artı bir de AKP'ye oy vermeyenlerin mallığını say. Kaç oldu? %70-60'a kadar çıktı yani, öyle de. Ne olur abi burada? Halkının yarısı mal olan bir ülke 23 yıl ayakta kalamaz. Buna imkan yoktur. Buna imkan yoktur. Kimse bunu kabul edemez yani. Halkının yarısı mal olan bir ülke 23 yıl ayakta kalamaz. Şimdi zaten diyebilirsiniz ki zaten ayakta değil. Zaten bok gibi ülke. Abi var. Sağlık sistemi çalışıyor. Gidiyorsun çalışıyor. Mahkemeye git çalışıyor. Yok adalet çalışmıyor. Lan öldür birini sokakta gör o zaman. Çalışıyor işte. Polis var çalışıyor. Vergi veriyor musun? Veriyorsun. Çalışıyor. Ayakta kalmış demek ki. Rejim aynı mı? Aynı. Bayağı ayakta yani şu an. Bu ne oluyor? Duygusal bir şey oluyor. Buna adı hasty generalization. Hasty generalization safsatası. Hızlı genelleme, aceleci genelleme. Öyle bir şey yani. Saçmalık, bunu geç. Şimdi çoğu mal. Bu biraz daha mantıklı gelebilir. Çünkü bunun delilleri var biraz. Bakacağız. Kabulleri var. Şimdi insan niye böyle bir şey der? Bunun sebebi nedir? Bir insanın bunu derken ki psikolojisi nedir? Şöyle bir mantık var. Ben AKP'nin zıttıyım, tamam mı? Ben AKP'nin zıttıyım. Ya onlar mal ya ben malım. Şöyle bir şey var. AKP'ye oy vermek ya zekiliktir ya mallıktır. Eğer karşıdaki kişi benim tam tersimse ve o bir zekilik yapıyorsa ben mal olmak mecburiyetindeyim. Ve ben mal olamayacağıma göre ne olur abi? Ben mal olamam. Ne olur? Onlar mal olur. AKP oy verenler mal olur. Psikoloji böyle işliyor. Buradan ne oldu? Sebep bu. Delil ne? Niye AKP oy verenlerin çoğu mal? Nasıl? Bunu nasıl delillendireceksin? AKP kötü, halkın kötüyü seçmesinin tek izahı mal olması. Tamam, makul. AKP kötü. Kabul ettik. Halkın kötüyü seçmesinin tek izahı mal olması. Şimdi aslında bunları kabul ettik ama bunlar çok kabul edilmesi zor, zor şeyler. Niye? Çünkü burada AKP kötü değil. Bu aşırı uzun bir siyasi münakaşa gerektirir. Ben buna girmeyeceğim. AKP yok şunu yaptı, yok bunu yaptı, yok bu kadar iyi, bu kadar kötü. Buna girmeyeceğim. Kötü partiyi seçmenin tek izahı mallık değildir. Sosyopsikolojik sebepler vesaire. Şimdi ben bir adam düşün, tamam mı? Bu adam bir tane partiyi seçiyor ve bu parti rasyonel şekilde ispatlanabilen şekilde mal. Kötü yani. Bu adam mal mıdır? Belki bu adamın farklı sebepleri var. Buradan şöyle. Hayır, çünkü insan davranışı sadece zekaya değil değerlere, çıkar algısına ve kimliğe dayanır. Burada bu argümanlar var. Yani şunu diyoruz. Bu parti kötü. Buna oy veren adam maldır. Başka sebep ne olursa olsun maldır. Bilgiye erişimi olan kişi kötü partiye oy vermez. Oy verenler rasyonel değil, mal mesela. Toplumsal sonucu öngörmekle yükümlüdür bir insan. Bunu yapmayanlar ahlaken kusurludur, maldır. Cehalet bir kusurdur. Yanlış seçim, düşünsel kusur, mal. Kötü partiye oy vermek topluma zarar verir. Yani nedir? Benim anlattığım şey. Bir parti kötü, halka kötülük yapıyor. Sen buna oy veriyorsan malsın. Zarar veren davranış aptalcadır, maldır. Bilge kişi iyiyi seçer, maldır.
Buradan işte argümanları görebilirsiniz. <coughs> Bunlar uzun şeyler bakın. Bu iki kabul, AKP kötü değil kabulü ve kötü partiyi seçmenin mal olmayacağının delili. Bunlar çok büyük uzun münakaşalar gerektirir. Ben bunların hepsini ikisine kabul ettim. Kabuller ne abi şimdi? AKP kötü 1, 2 kötü oy veren, kötüye oy veren mal. Ne olur abi buradan? Bu ikisini kabul edersen ne olur? AKP kötüdür, kötüye oy veren maldır. Ne olur? Ülkenin yarısı mal. Yani AKP'ye oy veren herkes mal olur. Bu da yine buraya girer. Aceleci genelleştirme safsatası. Bu da buna döner. Halkın yarısı mal olan bir ülke ayakta kalamaz. Bu mantıken mümkün değildir yani. Bana öyle bir ülke gösterin. Yok. Çünkü öyle bir ülke yok. Çünkü ayakta kalamamıştır. <laughs> Şimdi bu kabulleri ettikten sonra bir hata olduğunu gördük. Ülkenin yarısı mal. Ama öyle bir şey olamayacağını zaten biliyoruz. Çünkü o zaman ülke olmazdı. Burada gidilen bir tevil var. Yani yorum var. Neyi? Bazı istisnalar olabilir. Tamam. Çoğu diyoruz zaten. Bazı istisnalar var. Mesela kendi menfaati için AKP'ye rey veriyorsun. Olabilir. Bu mallık değil mi? Bu mallık mıdır? Belki değildir. Çünkü adam kötü olsa bile kendi menfaati için yapıyor. Bir rasyonel sebebi var. Düşünüp yanlış neticeye varanlar olabilir. İnsan düşünüp yanlış neticeye varabilir. Buna mal demek yanlıştır. Beyni yıkanmışlar. Şimdi beyni yıkanmış. Şöyle, bu adamın hiçbir şeye erişim yok. Bunu tamamen beynini yıkıyorsun çocukların itibaren. Hiçbir şeye erişim sağlamıyorsun. Bu adamın düşünmesine fırsat vermiyorsun. Bu adama doğrudan mal diyemezsin. Ama istisna olarak sayabilirsin. Muhalif argümanları duymayanlar. Bir insan anasını satayım kaydettim. Tamam ya bir dur. Muhalif argümanlarını duymayanlar. Bir insan karşı tarafın ne düşündüğünü, ne desteklediğini bilmiyorsa bu adama doğrudan mal diyemezsin çünkü bilmiyor. Yani ne arasında karar vereceğini bilmiyor. Tamam, istisnalar olabilir dedik. Nereye döndü? Buradan çoğu mala döndü. Tamam, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ne oldu? Mallar var ülkede, gayri mallar var. Yani mal olmayanlar var. Malların AKP oy verenler arasında mallar oran yüksek. Mal olmayanların oranı az. Ne oldu? Manipülasyon oldu, rey oldu. Gayri malların daha az manipülasyon edildi. Mallar daha çok manipülasyon edildi. Ve ne oldu? AKP'ye oy verenlerin çoğu mal. Kabuller tuttu mu tuttu. Her şeyi tuttu mu tuttu. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Şu anda AKP'nin kötü olduğunu kabul ettim. 1. 2. Kötü partiye oy verenlerin mal olduğunu kabul ettim. Ama buraya kadar hiçbir sıkıntı olmamasına rağmen sonrası çok büyük bir felaket. Felaket. Asla kabul edilemez. Şöyle. Şimdi buraya geldik ya. İkinci kısma başlıyoruz. Bunun nasıl bir felaket oluşturduğunu göstereceğiz. Burada ad reductum absurdum öyle bir şey usulü var. Bu ne oluyor? Her şeyi kabul ettik ve bu kabullerden bir neticeye vardık. Netice ne? AKP oy verenlerin çoğu mal. Bu neticenin Bu neticenin nelere sebep olduğunu, yani eğer bu netice doğruysa bunlar olmalı diyerek ve bu şeyler olan şeylerin ne kadar saçma olduğunu gösterirsek demek ki kabullerimizde bir hata olduğunu anlarız. Yani şöyle, siz bir şeyleri kabul ediyorsunuz ve bir neticeye varıyorsunuz. Ama neticeye bakıyorsunuz ki bu aşırı saçma bir şey doğuruyor. Bu olamaz. Ne olmalı yani? O zaman kabulleriniz yanlış olmalı. Şimdi bu saçma şeyler ne abi? AKP'ye oy verenlerin çoğu maldır. Artı %45 dedi. Yani mesela %50 oy verdi ya. Bunların %90'ı falan mal olsun abi. %45 etti, tamam mı? Oy vermeyenlerin de mal kısmı de, tamam mı? Oy vermeyenlerin mal kısmı 5'ten büyük olsun. Ülkenin çoğu mal çıktı. Abi ülkenin çoğu malsa çok büyük sıkıntılar çıkıyor. Birincisi normatif tanıt çelişkisi. Çoğunluk malsa mal normal olur. Çoğunluk daima normu bilirler. Çoğunluk mal olamaz. Eğer siz çoğunluğa mal diyorsanız büyük bir çelişkiye düşüyorsunuz. Çünkü çoğunluk mal olamaz. Burada çelişki yatır. Çünkü çoğunluğa mal diyorsunuz, aslında çoğunluk normaldir. Ve bu zaten normu çoğunluğa göre belirliyorsunuz. Burada uzun bir izahı var. İkinci felaket istatistiksel dağılım çelişkisi. Ne oluyor abi? Büyük toplumlar ortalamaya yaklaşır. Bu istatistik çalışan herkesin bileceği bir şeydir. Bir şeyin kümesinin sayısı, yani kümenin elemanlarının sayısı ne kadar artarsa o küme averaja, ortalamaya o kadar yaklaşır. Sosyal şeyler için bu geçerlidir. Çoğunluğun mal olması dağılım teorisine aykırıdır. Bu izah edilemez. Yani bu mutlaka bir çelişki yaratır. Siz çoğunluğa mal diyorsanız çoğunluğun mal olmasının normatif çelişkisinden ziyade bu da vardır. Çoğunluğun mal olması dağılım teorisine de aykırıdır. Her türlü yanlış bir şey yani. İkincisi, üçüncüsü de çok büyük bir felaket. Zaten demiştik. İçtihadi işleyiş çelişkisi. Çoğunluk mal olsaydı devlet çökerdi. Türkiye 23 yıldır işliyor. Çelişki. Bildiğiniz çelişki. Yani burada şey dersiniz belki. Ya Türkiye işlemiyor. Türkiye şu an çok kötü bir vaziyette. Türkiye devlet kalmamış. Hiçbir şey kalmamış. Radikal bir söylemdir. Git birini öldür sokakta. Git Ankara'da bir şeyler yap bakayım. Devlet var mı yok mu görürsün. Dördüncüsü entelektüel süreklilik çelişkisi. Şimdi bu nasıl bir şey biliyor musunuz? AKP entelektüel tabanı olmadan 23 yıl süremezdi. Siz bir parti düşün, tamam mı? Bu koskoca bir müessese. Bu kolay idare edilen bir şey değil. Bunu idare edilmesi için mutlaka zeki insanlar gerekiyor. Bu zeki insanlar nereden çıkacaklar? Eğer ülkenin çoğu malsa bu zeki insanlar, AKP'yi idare edenler nereden çıkacaklar? Zaten 23 yıl bir nesil demek yani. Önceki nesildeki AKP'yi destekleyenler bu sefer AKP'yi idare edenler oluyor. Bunların çoğu mal olsaydı bu kadar insan nereden bulacaktı? Uzun entelektüel destek gözleniyor, çelişki. Siz 20 yıl boyunca bu ideolojiyi destekleyen insanlar, bu partiyi destekleyen insanlar görebiliyorsunuz. Bunlara ne kadar siz mal deseniz de, bunlar çeyrek entelektüel, çeyrek aydın deseniz de, çeyrek münevver deseniz de bu insanlar varlar.
Yani eğer çoğunluk malsa bu kadar mal insanın çıkabilmesi, mevcut olabilmesi entelektüel sahada bu AKP'nin müdafasını yapabilmesi mümkün değil. Bu da açıkça bir çelişkidir yani. Burada uzun bir izahı var. Okumak isterseniz. Beşinci çelişki. Zeka gerektiren iktidar çelişkisi. Zeka gerektiren iktidar çelişkisi. Bu biraz daha propaganda ve manipülatif yöne kayan bir şey. 23 yıl iktidarda kalmak istiyorsanız ve mal bir halkınız varsa ve bu halkı manipüle etmek istiyorsanız mutlaka zeki olmanız lazım. Zeki idareciler olmadan bu halkı bu kadar uzun süre manipüle edip hissi kandıramazsınız yani. Bu halkı bu kadar uzun süre kandıramazsınız. Çünkü 20 yıl gerçekten uzun bir süre. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nı düşünün. O zamanlarda diktatörler bile neredeyse 20 yıl kalamadılar yani. 20 yıl manipüle etmek, insanları kandırmak, yalan söylemek aşırı zor bir şeydir. Bunu yapabilmek için mutlaka zeki bir tabakanız olması lazım. Sizin partinizde mutlaka aşırı zeki insanlar olması lazım. Bakın, çoğu mal seçmen artı zeki iktidar ekibi çelişki yaratır. Bu zeki iktidar ekibini nasıl sağlayacaksınız? Bu zeki iktidar ekibi de zaten seçmenlerin kendisinden oluşuyor. 20 yıl geçiyor yani 20 yıl az bir süre değil ki. Tamam, birkaç adam toplarsın. 5-10 yıl bunlarla geçinirsin de 20 yıl halkı kandırabilmek için aşırı zeki propagandacılara ihtiyacınız var. Ve bunları nereden bulacaksınız halkın çoğu malsa? Böyle bir entelektüel tabakayı nasıl bulacaksınız? Sizin seçmenlerinizin %90'ı malsa bulamazsınız. Burada da uzun bir izahı var. Şimdi bu 5 tane felaketten, 5 tane kocaman a priori çelişkiden, belki şu a priori olmayabilir. Şu a priori olmayabilir. 5 tane çelişkiden vardığımız netice ne abi? Kabullerde hata var. Mutlaka bir hata olması lazım. <laughs> Böyle bir şey imkanı yok çünkü. Ne oluyoruz? Geri dönüyoruz. Hop. Kabuller. 2 tane kabulümüz var. Bir AKP kötü. 2 kötüye oy veren mal. Ben AKP düşmanı olsaydım bunu kabul etmeye devam ederdim. Ama bu kabulümü değiştirdim. Kötüye oy veren mal kabulünü değiştirdim. Tevil ederdim. Ne derdim mesela? Bu insanlar mal değiller. Ancak birkaç yanlış sosyopsikolojik şeyden ötürü, eğitimsizlikten dolayı, kötü yetiştirilmeden dolayı, cehaletten dolayı kötü seçimler yapıyorlar. Bu seçimleri daha iyi eğitimle, daha iyi adaletle vesaire düzeltebiliriz. Ben böyle bir tevil yapardım açıkçası. Ama onun dışında da bakın çok kuvvetli argümanlar var. Sizin seçeneğiniz. Bu videoda bunu göstermiş oldum. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşürüz.